Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin setinden yeni görüntüler geldi. Sefirin Kızı dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'ün yeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Sefirin Kızı dizisinin yeni bölüm fragmanı çıktı arkadaşlar. Bu hafta reytingler normal oldu. Böyle giderse dizimizin hala henüz yani final yapması gözükmüyor. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.